Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün Prenses ve Küçük Dino'yla gezintiye çıktık. Gel kızım. Gel kızım. Gel Dino. Arkadaşlar ben küçükken bu köpek annesinin karnına doğduğunda o zaman demiştim en güzel dişi aralarında en güzel yavru bu diye. Gel kızım. O da maşallah annesinden daha güzel olacak. Daha hırslı. Daha sinirli arkadaşlar. Bu da arkadaşlar dinozorun oğlu Hatun'la. Küçük Dino. Bakın maşallah. Gel. Gel kızım. Gel. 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 Bakın arkadaşlar. Prensese hasta oldum ben. Yani zaten küçüklüğünden belli. Başka bir şeydi ya bu. Daha da güzelleşmiş şimdi. Gel oğlum. Gel kızım. Gel. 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 Arkadaşlar. Yani YouTube'da gel. Bir yılı geçtik. Yani geçen sene bu aylarda kraliçeyle çekiyorduk. Dinozorla çekiyorduk. Şimdi onun çocuklarıyla, seneye bunların çocuklarıyla, yani gitgide köpeklerimizi değiştirmeye çalışıyoruz. Yani değiştirme demek istedim şu şekilde. Yani farklı köpekle çiftleştirip farklı yavrular elde etmek istiyoruz. Bakın Prenses de arkadaşlar gerçekten benim çok hoşuma gitti. Küçük Dino da öyle. Bu da Hatun'un fotokopisi olmuş. Şöyle arkadaşlar ben şuraya bağlayayım onu. Gel kızım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Prensesi şu şekilde görün. Daha kendisi sekiz buçuk aylık. Dişi olduğu için biraz küçük olması normal. Ama annesinin nasıl büyük bir dişi olduğunu biliyorsunuz. Hani bunlar sonradan patlıyor. Boy olarak da, kilo olarak da, kafa olarak da sonradan gelişiyor. Arkadaşlar delilik yönünden annesinin aynısı. Ama Bence bu annesinden daha deli olur. Şu anda annesinin yaptığı hareketleri yapıyor arkadaşlar. Daha sekiz buçuk aylık olmasına rağmen. Benim çok hoşuma gitti. Rengi, tüyü. Gel Dino. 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 Arkadaşlar bu da Dino. Dinozorun fotokopisi. Dino. Maşallah demeyi unutmayın. Arkadaşlar. Bakın şu şekilde göstereyim size. Dinozorun fotokopisi. Tüyü çok güzel. Yani bayağı güzel tüyü. Arkadaşlar şu kraliçenin yavrusu prensesin güzelliğine bakın ya. Vallahi kırk bir kere maşallah dedikleri bu olsa gerek. Bu da arkadaşlar Dino. Arkadaşlar bu köpekte farklı bir azgınlık var. Farklı bir şey olacak ya. Kendini zaten belli etti. Dur. Gel. Seni tuttum, gel. İpi arkadaşlar sağlam bağlamadım. Onu bir daha bağlayayım. Gel. Gel kızım gel. Arkadaşlar yani annesinden daha beter olacak bu dişimiz. Yani zaten kusura bakmayın kamera. Dur kızım. Dur. Kamera şu şekilde. Tamam oldu. Aynen bu şekilde oldu herhalde. Arkadaşlar yani annesinin fotokopisi. Zaten küçük Dino da babasının fotokopisi. Oğlum çık oradan ya. Arkadaşlar işte bu senede böyle yani nasıl söyleyeyim size. Daha çılgın, daha deli. Kanalımız çünkü çok büyüdü. Yani sizler sayesinde videolarımız keşfete düştü. Yani inşallah güzel bir videolar, güzel yerlerde. Şimdilik bu senenin yani kışın ilk videosunu çekeyim dedim.
Yani artık kış geldi, havalara bakın. Yani biz buralarda daha şey olduğunda yürüyemiyorduk arkadaşlar. Yani ben yürüyordum ama benden başka kimse yürüyemiyordu. Yani video çekmek uğruna. Neyse arkadaşlar, diyeceğim o ki bu senenin ilk videosunu çektim. İnşallah daha güzel, daha iyi, daha kaliteli videolar çekeceğiz bu sene. Kanalımıza abone olarak da, videolarımızı beğenerek de, köpeklerimize maşallah diyerek de bizlere destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.